Hadi bir gidelim Gökçeada'yı bisikletle gezelim bakalım. Kaleköy'ün belki de en güzel izlendiği nokta burası. Dimitri'nin evi. Sezonda full oluyor tabi. Şu anda güzel güzel çekebiliyoruz. Manzara nasıl manzara? Deniz ve Mehtap. Geleceğiz mi gülüm Gökçeada? Bir hatıra bırakalım değil mi? Bir de Tepeköy hatırası alalım bakalım şöyle. Başlıyoruz bebişim. Kemerlerini bağla. Lan Spa! Nereye gidiyorsun sen? Hadi yarışalım mı? Şş, sağımıza solumuza bakalım lütfen. Geçiş üstünlüğü bende. Keyifli oluyor be. Koyunlar, keçiler. Aa, ne yapıyorsun sen orada? Tuvaletini yapıyor terbiyesiz. Gökçeada'ya girince ilk olarak bunları görüyoruz. Bu arada Gökçeada'ya geldik. Hoş bulduk Gökçeada, hoş bulduk. Ne haber? Gördüğün gibi bademli yol ayrımı verdi. Yükseldikçe Gökçeada'yı daha iyi görüyoruz. Daha şimdiden keyif vermeye başladı dağlar. Şu an gittiğimiz taraf kel taraf. Adanın arka tarafı. Daha sonra Dereköy tarafına doğru, Uğurlu tarafına doğru dönünce ormanları görmeye başlayacağız. Ha şu köy mesela karşıdaki Zeytinköy. O tepesindeki köyün adı muhtemelen Tepeköy olması lazım. Onun da adını unuttum. Adanın halkıyla bir konuşalım bakalım. Gelin gelin, röportaj yapacağız. Alo, nereye gidiyor? Lan Spa! Nereye gidiyorsun sen? Bu arada Eşelen'e geldik. Ben videoyu denizi çekmek için açtım ama keçiler heyecan yaptı. Abi bizi de çek dedi. Ben de kıramadım. Onları da çektim. Şov yapın lan dedim.
Öyle. Eşelek'ten sonra hem yol tek şerite düşüyor hem de böyle kır arazi içinde tırmanış başlıyor. Keyifli oluyor be. Koyunlar, keçiler. Aa, ne yapıyorsun sen orada? Tuvaletini yapıyor terbiyesiz. Şş, sağımıza solumuza bakalım lütfen. Geçiş üstünlüğü bende. Arkadaşlar olmuyor böyle. Kötü örnek oluyorsunuz bak. Piu, şu yola baksana. Gidiyor da gidiyor. Onlar da sahilin tadını almışlar. Oh! Deniz havasının tadını çıkarıyorlar. Pampişler ne haber? Güzel mi güzel mi? Hava nasıl? Wow! Çılgın çılgın yollar çılgın. Ahmet çılgın. Göstermek gibi olmasın ama maalesef böyle tırmanman gerekiyor. Tırman aslanım tırman. Tırman koçum tırman. Tırmalama yalnız. Vuracaksın geçeceğim bu virajlarda. Bunlar da viraj mı be? Hey yavrum. Şuraya bak. Dönüyormuş, yüksekliği varmış. Ne bileyim efendim, o suymuş, bu suymuş, osuruymuş, bosuruymuş. Koyar mı lan yörük oğluna? Ha? Önce manzarayı göstereyim. Sonra yolu göstereyim. Bu yolda kamera elde tutmak zor olacak. Tek elle bisikleti indirmek. Var ya, tam bisiklet yolu. Tam bisiklet virajı. Dehşet. Böyle çapraz. Yalnız manzara çok harika. Kerata seni. İnsan sarıların içinde kaybolmak istiyor değil mi? Hadi görelim. Laz koyuna geldik. Şimdi nereye çiftçileyelim? Durmazsak ayıp olurdu. Şuradan bir yerden girelim. Şöyle bir de çökelim. Ne kadar güzel ya. Tam zamanda gelmişiz. Bahar coşmuş, bizi coşturuyor. Hadi yarışalım mı?
Merkez göründü, baraj göründü. İşimiz kolaylaştı demek. Tepeköy şurası. Oraya gideceğiz. Onun da arkasına geçeceğiz. Karşıdaki adayı göreceğiz. Yine orada çok büyük bir çınar var. O çınarı da göreceğiz. Hadi Tepeköy'e çıkalım bakalım. Çıkarken maalesef abilerim, ablalarım, bu çınar o kadar büyük bir çınar ki Türkiye'de bunun kadar büyük çınar yok. O müthiş köy Tepeköy'e geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Tepeköy'e girdik. Vur patlasın, çal oynasın. Yorga veriyor coşkuyu.
Ah, hiç sevmediğim yol. Büyük viteste yakalandık yine ya. Of. Neyse, biraz sıkalım şimdi. Tavernalar nasıl?
Gel, gel buraya.
Korktum, kaçıyorum, korktum. Bu köyün manzarası çok şahane. Adaya yukarıdan bakıyor. Harika. Şimdi nereye çuf çufluyoruz? Eşek kardeş, söyle bakalım, şimdi nereye çuf çufluyoruz? Bir de Tepeköy hatırası alalım bakalım şöyle. Tepeköy bitti. Şimdi işin güzel tarafı başlıyor. Takip et beni. Nereye çuf çuflayalım şimdi? Söyle bakalım. Zeytinliköy böyle başlıyor. Burada lisesi, arkada kilisesi. Hoş bulduk, merhaba. Bir hatıra bırakalım değil mi? 2023. Sezon açılmamış henüz.
Bademli Gökçeada'nın belki de en manzaralı köyü. Oh. Ada olduğu gibi ayaklarının altında. Ayrıyetten karşıda hemen Kaleköy var. Yeni Bademli var. Karşıda şu Yunan adası var. Bademli'nin girişinde böyle sevimli bir Dimitri evi karşılıyor bizi tavernayla. Buranın da dev çınarı var. Çamaşırhanesi var. Kilise de buralarda bir yerlerdeydi.
Güneş batarken tavernayla veda ediyoruz Gökçeada'dan, Kaleköy'den.